Canın çok yanar mı?
Eğer bir canım olaydı, belki yanardı.
Sonra aşk
Ben bu sevdayı gözümde fazla büyütmüşüm Alaaddin.
gelmez bir daha,
Ne bileyim, medreseli beni anlar, beni yalnız komaz dedim işte, ne bileyim.
Ben seni hiç yalnız koymadım.
Alışır bu şehir, alışır elbet yokluğuna.
Çünkü beni suçlamak senin kolayına geldi değil mi?
Gonca etme.
Sonra aşk bir
Sen beni yalnız kodun Alaaddin.
gelmez bir daha, yalnız
Başurda bitti dedin. Gayrı yüreğimi susturdum dedim bana.
Alışır bu gönül, alışır elbet yokluğuna.
Ben gayrı yüreğimi susturdum. Bitti.
Bitti Alaaddin Bey. Senin yüreğinde biten, benim yüreğimde de bitti.
Gonca. Gitme. Gitme.